Merhaba arkadaşlar. Hayatınızdaki kişi size eğer ki olumsuzluk yaratıyorsa, sürekli sorun yaratıyor ve bundan uzaklaşamıyorsanız, ne kadar gitseniz hep geri dönüyorsanız bu kişiye soğutma işlemi yaparız. Yapacağımız işlem, nokta koyduğum yerlere karşı cinsin adını, doğum tarihini, anne ismini yazın ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde yakın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını çıkartın, dediklerimi yapın. yirmi yirmi beş günlük süreçte sonucunu göreceğizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı şeyler de yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kızıl büyüleri bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Kızıl büyü, eğer ki vücudunuzda kırmızılıklar çıkıyorsa bu kızıl büyünün etkileridir. Bu arada ben de korktum, bir şey düştü. <laughs> Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Dediklerimi yaparsanız kısa sürede etkiyi görürsünüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.